Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Blade Ball oynuyoruz. Hem tekrardan uzun zaman geçti.
Uzun zaman geçti.
Yeni kılıç çıkardım. Yeni özellikler aldım. Tüm özelliklerimi fullledim.
Ben de oyunu sömürdüm.
Burak oyunu sömürdü. Burak oyundaki Burak'ın 17 tane özelliği var. Benim 10 tane. 4, 8, 10. Reaper takıyorum. Bismillah. Acılayım now.
Ya ben ne başmışım
Seni alıyorum. Sen daha gelmemişsin.
Ya ben bana bu da gelmedi.
Alabiliyor muyum?
11. gündesin sen. Altta yazıyor.
15. günde bu gelecek bana. Ne? Burak'tan değişik sesler çıkıyor.
Çıkmar. Arkadaşlar 331 binim var. 200, 2857 kilim var.
Burak bayağı kastı yani. Oyunu bayağı oynadı yani.
Küçük benim nedense yakın vs gelmeye korkuyorum.
Niye korkmayayım oğlum, sen yakın mesafeden korkulacak adamsın.
Evet.
Kebapçı Salih.
<laughs>
Vallahi kebapların güzeldir Salih abi ya. Oğlum bir yerinizde durun lan.
Mesela burada benim gözüm senin. Sen ne bana şimdi? <laughs>
Hadi.
Bak.
Kolay salan.
Ölmesene sen bir. Sen bir. Ya bak götün yerinde dursun.
Durmuyor lan. Uçuyorum bro, uçuyorum. Flash'ım oğlum ben.
Yani götüne biri bir şey takmış öyledir.
Roket taktım kendime.
Bana top atsın.
<laughs> Kime gidiyor top? Aha ona gitti. Aha öldü.
Top ışınlanıyor gibi oluyor.
Bana niye hep geliyor top?
<laughs>
Ben düşmanınız mıyım oğlum?
Tabii ki de.
Oo, bakıyoruz abimiz de Reaper kullanıyor. <clears throat> Bismillah. Ne oluyor?
Gözümün toptan sana ölmedim.
Ben öleceğim.
Adam o kız öldü.
Ölmedim.
Ölmedi.
Hiç kimse ölmedi. Hiçbiri ölmedi.
Ya buna kanka top ışınlanıyor ama ben <laughs> hile var burada.
Aha.
Bu ikisi gene kapışacak. Aha. Sona kaldım. Raper yok. Hızlı gidemiyor. Çok kolaydı. <laughs> Bu kadar kolay. Olmadı. Çok güzel. Ben şu dansı çok seviyorum ya. Şu penguen dansını.
Ben de Carmel'iyim artık. Benim birini öldürmem lazım. Bana gelirse.
Benim de öldürmem lazım.
Yok sonra benim öldürmem lazım. <laughs> Mustafa.
Mantıksız olarak benim öldürmem lazım. Benim öldürmem lazım. Bismillah. Kız seni öldürdü. Sen birisini öldürmedin. O seni öldürdü.
Acaba. <laughs>
Atılan. Niye kimse bana atmıyor?
Ben bu odayı nasıl bitireceğim?
Niye hiç bana top gelmiyor lan? <laughs> Bana hiç top gelmiyor ama kız sinirleniyorum ha. Oyun başından beri bir kere bile topa değinmedim. Bana ne ama hile. Tuttuğu kılıç bende var.
Hı?
Hele bak bunun sırtında tuttuğu kılıç var ya bende var.
Tamam.
Bu ne lan? Bu nasıl bir dans? Böyle bir dans var mıydı oyunda bro? Adamın dansına bak.
Var bende var. Göstereyim mi?
Göster. Dubi bro. Hele bir sen de geç şuraya. Ben de bir şöyle yapayım.
Gel kanka zombi.
Deliler dans. Deliler yer.
Kapak kapak. Emojiler gitti artık.
Aha.
Kafana bunu koyayım. Hut.
Aynı anda yapıyoruz.
Ne oluyor oğlum?
Klan birincisi benim olmam lazım zaten. Abi ben oynancık oynuyorum.
Klana bir bakayım. Aha, klan gelmiş vallahi billahi.
218 tur rahatlar oynamışım. Kaç tur oynamışım toplam? 538 tur atmışım toplam.
Wow.
80, 90 saatte
Bana at.
ben de top istiyorum abi.
İstedim. İstiyor musun?
Tabii ki istiyorum.
Bu özellik ne işe yarıyor bir bakayım.
Hüp hüp süper. Tüp tüp.
Oha lan, ışınlanıyormuşuz bu özellikle.
Ama sen de olsa kim var?
Ama çok kötü.
Bana gelecekti. Bana gelecekti, biliyorum, topu çeviriş yaptım.
At lan bana.
Tamam.
At. At lan bana.
Mustafa.
At bana.
Ay kardeş buradayız. Ne var?
Bana at lan.
Bana atın.
Ah!
Oha bak kime öldüm. <laughs> Bir de bana geliyor. Dedim sana o senden daha iyi oynuyor.
Yo, ne zaman dedin?
O seni öldürdü lan.
Yalan atma lan. Ne zaman dedin?
<laughs>
Bro, sendeki özellik bu mu?
Evet.
Bırak 12.500 paraya bu özelliği almış.
Ben de fırladım.
Fullemiş bir de. 34.000 parayı buna harcamış. Sen her bir malsın, sana söyleyeyim.
Tüm özellikleri alma challenge yapıyorum ya sanki.
Bu Thunder Dash çok kötü ya.
Buna bakalım.
Freeze mi Shadows? Bro, Dash mi Super Jump fla Bro, Dash mi Super Jump platformu Invincibility mi Quad Jump mı Thunder Dash mi Freeze mi Shadow Speed mi Force Field mı Raging Deflect mi Reaper mı?
Mustafa bizim klan story bok. İşte koyacağım vallahi. Mustafa sen bu klandaki görevleri yapıyorsun.
Reaper.
Yok.
Ne görevi?
Oğlum klanda görevler vardı.
Oha, o bizim aktivitemiz 90'dır bro.
Akla.
100 oldu, 110 oldu. Dünya birincisinin 989.925'i var. 1 milyon olacak.
Geç şu sırayı. Online memberları. Kim lan birinci? Gel buradan. Buradan giderim derse alırsın. Oyna oyna.
Oo. 150 oldu Allah.
Ne diyor? Ay ay. 300 dakika. 300 dakika kaldı.
Kolay. 500 artı renk mod, rank moduymuş.
Erik dalı gevrektir.
Kırtıs Mustafa yazacağım bu klan mesajını artık.
Kırtıs Mustafa. Ne oluyor?
Dur, benim doğacağım yeri. Aa, topları. Hadi.
Pas ver bro.
Verdim. <laughs>
Pas ver kardeşim benim.
Elo. 550.
Pas ver. Aa, pas. Pas. Pas.
Benim götümü yanına ötmeyecek.
Ne oluyor? İstemiyorum pasmaz. Bakıyorum öldürmüşsün bir kişi. Bana hiç top gelmedi bile. Birisini öldürmeyi bırak, bana hiç top gelmedi. Bismillah. Ne oluyor? Hah!
Ez.
Ez diyor bir de.
Ah. Ya yapma lan. Bana. Evet.
Tüm paramla ne açacağım lan? Tüm paramla bundan açacağım. Ne oluyor? Tüm paramla bundan açacağım.
He. Yok dur.
Ne keki anne?
Kek yapmışlar. Hadi gelin kek yiyin.
Yo dur. Mustafa video bitti mi?
Yo.
Oğlum dakikası kaç oldu?
13. Gerçekten çıkmayacak mı hiçbir şey yani? Çıkmadı. Hiçbir şey.
Ben yapayım artık. Ne yaptın lan?
Bir vs atalım bro.
Ben yeah. Ne oldu lan ona? Sen daha iyi oynuyor.
Hadi lan oradan ya. Hadi. Ben de ilk turumda kazanmıştım. Ne olmuş?
Topun hızını fark edemedim.
Ben de oyun donuyor, oyun laglanıyor ya.
Şu kolunu çek. Kolunu çek.
Ya benim kolda abi sorun mu olur?
Senin kolunda sorun var.
Şimdi senin. Bana dedi senin kolunda sorun var.
Top niye dondu? Ha, top tamam, top donmamış.
Ben de birazdan seni sorunlu yaparım. Sorunlu Mustafa. O da kılıklı.
Bismillah, birisi bana swap yaptı. Ha öldü.
Senin yüzünden öldü diyebiliriz.
Korkudan öldü herhalde.
Mesela ben birazdan seni güzel bir korkuturum burada. Anladın sen değil mi?
Pas pas pas. Pas ver. Pas.
Ben de nedense top dondu.
Niye kimse bana atmıyor?
Gelin bakayım.
Sen niye uçuyorsun?
Ben de bilmiyorum niye.
Uçak dese uçak senin daha hızlı gidecekken öldün.
Ya ben
Uçak senin daha yavaş. Benim de.
Ben geliyorum.
Nereye?
Geliyorum.
Nereye? Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.